Merhaba arkadaşlar. Bugün BoraLo Codeman Mod versiyon yediyi çekiyoruz. Like atıp abone olursanız sevinirim. Ben yüzümü gösterecektim. Hala gösteremedim arkadaşlar. Yeni eşyaları topluyorum ben. Bobby gücü. Bunlar. Bir dakika. Tam baktım geldim arkadaşlar. Paket. Kol. Başka yeni gelen var mı diye bakıyorum da arkadaşlar yok. Yeni hiçbir şey gelmemiş. Adını bilmiyorum. Gerçekten de bilmiyorum. Farm çağırıcı. El Harkos. Turuncu. Bu toprak olsun diye yapmıştım arkadaşlar. Aha, hepsi birbirine bağlanıyor. Ortaya, ortada da Ozgam Az o çok kötü şey. Ozgan galiba arkadaşlar. İlk başta başka bir şey söyleyecektim. O değil kesinlikle. Yoksa evrenime El Harkos'un girmesini istemiyorum. Videonun birinci dakikasından da. Arkadaşlar. Bunlar var. Sonra Bobby gücü. Bu arkadaşlar attığımız kişiye de yıldırım çarptırıyor da nasıl tavuk. Hep gözümün önüne çıkıyor. Tek vuruşta niye ben birisini öldürebiliyorum? E, çarptırmıyormuş arkadaşlar. Bunu da biliyorum artık. İlk toprak kol. Arkadaşlar toprak kol. Hız iki, kuvvet iki, zıplama arttırma iki, dayanıklılık iki, ateşe dayanıklılık iki, kanal gücü iki veriyor. Oh. Bobby paketine de dahil yani. Bobby paketini aylık bin liraya alabilirsiniz. Arkadaşlar. Son videosunda gözüken toprak kol. Bir de şey kılıcı, toprak kılıç var yeni gelen. Bobby paketine dahil bunların hepsi de. Bobby pakete açılmıyor tabii ki de. Bizim yaptığımızda niye bunlar bekleniyor arkadaşlar ya? Ben bir şeye bakacağım. Arkadaşlar baktım geldim. Arkadaşlar bu. Bu paket açılmıyor. Pakette tarifemiz yetmedi. Arkadaşlar görüyorsunuz. Paket bize bunları vermiyordu. Bir dakika. Sakın yapma.
Fallen Sword'un yanına. Fallen Sword bir de en güçlü şeyim arkadaşlar benim. En güçlüsü. O zamanlar bir arkadaşım vardı. Modları bana o yap veriyordu. Hala onun geleneğini sürdürüyorum. Ama arkadaşlar o arkadaşım gitti ya. Nasıl yani? Q Q E Q Q Q E Hukuku güvenceyi tutan erler. Arkadaşlar kesinlikle o yani. Arkadaşlar yeni gelen başka bir şey. Arkadaşlar bir de ne ekleyebilirim moda? Söyleyin. İçerik çekemiyorum. Nasıl videolar çekebilirim? Ne yapacağım? Hiç içerik yok arkadaşlar. Arkadaşlar yani. Bir saat boyunca bunu yiyeceğiz değil mi? Bir de Minecraft'ın sesi çok. Direkt kendi sesinden kısacağım arkadaşlar. Yoksa benim sesten de gidiyor. Arkadaşlar yoksa direkt benim sesten de gidiyor arkadaşlar. Yuh lav. Toprak olanlar lavda yanar tabii ki de. Yanmaz diyeceğim sandınız değil mi? Bu da Bob'un paketine dahil. Siz de yanın. Arkadaşlar başka bir şey yok. Güle güle. Hadi güle güle. Bu kollardan sen de olmasını istiyor musun? O zaman abone ol ve like at. Yapmazsan ne olacağını doksan sekiz güçleri karar verir.